Merhaba.
Merhaba. Ben yalnız gelirsin diye düşünmüştüm.
Dün de konuştuk, doğru olmazdı.
Günaydın.
Günaydın. Okul nasıl gidiyor?
Birkaç gündür gidemiyorum. Ablam korktuğu için göndermedi.
Neden korkuyorsun?
E Maksut okulunu öğrenirse diye endişe ettim ben.
Korkmana hiç gerek yok. Ben adamlara talimat veririm. Sabah akşam seni götürüp getirirler. Olur mu?
Özel koruma mı olacak yani? Çok havalı.
Hadi gelin. Bakalım yeni evinizi beğenecek misiniz?
Nasıl? Burada mı kalacağız?
Hayır, burada kalmayacaksınız. Artık burada yaşayacaksınız.
Nasıl yani, ben anlamadım.
Bu ev bizim mi?
Hem de tamamen.
Abla inanabiliyor musun? Baksana şuraya.
Nazlı bir saniye. Biz bunu kabul edemeyiz.
Elif, bir dinle beni.
Hayır, siz beni dinleyin. Gerçekten biz bunu kabul edemeyiz.
Elif lütfen. Az önce Nazlı'nın korktuğunu söyledim. Yani size çok kötü şeyler yaşattım. Ne verirsen vereyim hiçbir şey karnındaki bebekten daha değerli olamaz. İzin ver de vicdan terazimi dengeleyeyim. Lütfen. Size olan borcumu ödeyeyim.
Abla lütfen, lütfen ya. Oley be canım ablam. Böyle bir evimizin olacağını hayal bile edemezdim. Çok teşekkür ederim. Hadi abla gel içini gezelim.
Neden yapıyorsun bunu?
Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum da ondan. Elif, sen benim için tahmin ettiğinden çok çok daha değerlisin.
Günaydın.
Günaydın.
Diğerleri kalktı mı?
Herkes kalktı Defne Hanım, inerler birazdan.
Kahramandan haberiniz var mı? Geldi mi gece?
Biz görmedik Defne Hanım. Odanızda değil miydi zaten?
Odamda olsa niye sorayım Gülsüm? Saçma sapan sorular soruyorsun. Gece toplantıya gitti. Geç geldiyse belki misafir odasına çıkmıştır diye dedim.
Biz görmedik Defne Hanım ama isterseniz yukarıya çıkıp hemen bakayım.
Ben bakarım.
Bu ne?
Zeki Bey geldi, emlakçı. Kahraman Bey'le evlere baktılar. O bırakmıştır herhalde.